Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Doğru.
Adam.
Benim köküm benim kararım yani, yanılıyor muyum? Hı? Değil mi? Benim köküm benim istediğim, istediğimi yazarım. Kime ne lan?
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
<laughs> Oho, ne? Hayır. Hayır, İspanya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir.
Çok iyi ya.
Bilim sadece e, deneyene, deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
Is annoyed. O sinirli.
<laughs> Ama bir saniye.
Çünkü
Bir saniye ama. Bu vakti zamanında İngilizce e, öğrenmek isteyenler için altın e, değerinde bir videodur. Bu bunun uzaktan eğitimle alakası yoktur hocam. Bu bambaşka bir şeydir. Yani bu bunun olayı bambaşkadır. Aa, şimdi bakın sonra Gamers ile birlikte geliyor. Geliyor şimdi.
bakın because
Because hmm.
çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz.
Yemez.
Kim yaramaz?
Ne?
Çocukları.
Çocukları.
Kimin çocukları arkadaşlar? Onun
Çocukları. Hmm.
Yes, it's a cat.
Ay bu kadınla. Ben bu kadın konusunda çok sinirliyim. Gerçekten çok çok sinirliyim. Yani çünkü gerçekten kadın gayet işini, mesleğini e, severek, ayılarak, bayılarak yapıyor, tamam mı? Gerçekten öyle yapıyor. Ama yani geldiler böyle sırf insanı deli etmek için kadınla dalga geç, dalga geç, dalga geç. Ya küçük çocuklara nasıl öğretir mesela? İyi ki küçük çocuklara böyle öğretiyorlar bu arada İngilizceyi. Yani çünkü e, bizimki geliyordu yani hello how are you bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyorsun, tamam mı? Selam falan bile vermeyi bilmiyorsun. Hani sana şey yapıyordu böyle. Seninle İngilizce konuşmaya çabaladı. Bilmiyorsun ki hiçbir şey. Eline sözlük verir, sözlük ezberle der. Geçer. Hiç böyle keşke tatlı tatlı öğretselerdi. Tabii ki de senin benim yaşımdaki insana böyle anlatılsa komik gelir. Yani mesela bu şu, şu anda bu yani lise dersi olsa dersin ki hocam gerek var mı yani hocam buna falan dersin ama yani ilkokulda ana sınıfta çocuklara nasıl İngilizce öğretmeyi planlıyorsunuz? Sağda ilkokul yazıyor kocaman.
See the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a Wonderful. What does a cat say? It says meow. It says meow. Wonderful.
Bakın evde çocuk var, çocuk miyavlıyor. Duydunuz mu?
Kimin abonesi bu?
Çünkü çocuklara yönelik.
Bu benim abonem.
Please repeat after me. It says meow. Very good. Great job.
Mau.
Wonderful.
Three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey. Seni duyabiliyorum.
Ama bu on numara ya.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir.
Öleceğim.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi ya.
Ne gene geliyor.
Uh, here for example.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada şu neyi gösteriyor? O kadar kişi mi var şu an derste? Bu o mu? C S oynuyor tabii canım. C S oynuyor direkt. <laughs> Tıp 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 tıp.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne, ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu senin mikrofonu kapat.
Hocam bu arkadaşı
Bir
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın.
Hoca susturamıyor mu?
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın.
<laughs> Arkadan sesi geliyor. Kapının orada var, kapının orada. Kapının <laughs> orada. Ben hiçbirinizin böyle bir şey yaşamadığına eminim yani. Çünkü genel olarak zaten sürekli gece gündüz evde teknolojiyle haşır neşir. Ben şuna gerçekten anlam veremiyorum. Gece gündüz yani bu kadar teknolojiyle haşır neşir olan bir nesil nasıl bu konuda takılıp kalıyoruz ya? Nasıl kalabiliyoruz? Ya ben hayatta unutmam diye düşünüyorum. Zor yani. Bugün yayını açık unutup gidiyor değil mi? <laughs>
Belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Hocam nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya burası en iyi kısmı burası bu arada.
Nasıl oluyor?
Ben nasıl görüyorum? <laughs> Ben kendimi görmüyorum kısmı. Müthiş. Müthiş. Yüksek ihtimalle rankı da düşük yani. Keşke, keşke o maçı yayınlasa.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Bir şey söyleyeceğim. Montaj değil mi bu? Arkadaşım uzaktan <laughs> eğitime başlamış.
Aa, yine o mal geldi.
Aa!
Kanka o Erce'ymiş. Ne? Nur kim bu ya? Kimsin sen?
Lan bu ne ya Allah? Allah kahretmesin, montajda değil. Şu flüt çaldığı kısım o kadar güzel.
Nur kim bu ya? Kimsin sen?
Of. Tutacağım kendimi.
Hocam çişe gidebilir miyim?
Allah aşkına bunun uzun versiyonu bir şey var mı lan? Ölücü abi harika. Hocam çiçeği. <laughs> Ay. Nefesim falan <laughs> gitti ya. Gözümden yaş akıyor, yaş. Şaka yapmıyorum. Gözümden yaş aktı ya. Bu ne abi? Allah aşkına öleyim mi? Allah. Hocam çişe gidebilir miyim? <laughs> Hayatımda daha iyi çok az şey duydum ve izledim. Bunun, bunun herhangi bir yerde uzun versiyonu bir şey bir şey var mı? Allah aşkına. Atarım videonun linkini. İki.
Dar açı demişiz. Konumuza ne alakası var? Henüz anlamadım. Bakalım. Kaç derecedir diye sormuşuz. Enteresan bir soru. Bildiğimiz beta eksi alfa otuz derece ise x'in ne oldu?
Allah Allah.
Bakalım, bir dörtgenimiz var. Böyle bir
Ne alaka yani? Abi flütle girdiği kısımda ben öldüm zaten. Ben gerçekten <laughs> öldüm.
kenar ortay desem mi demesem mi, enteresan bir şunlar birbirine eşit, ilginç bir durum.
Sevgili, ben bu sevgili geometri hocasını <laughs> sevdiğimi söylemek istiyorum.
Ne kullanacağız ne kullanmayacağız tam da anlayamadım.
Garip bir şey.
İstersen bu şeklin bir büyüğünü ben bir alayım. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel müdürümüz var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. En son teknolojiler kullanıyor. Tabii arkadaki kırk tane işe yaramaz hariç. Onlara bir teknoloji de kâr etmiyor Nejat. Onlar boş boş duruyorlar. Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun.
Bu ne abi Allah
Sizden önce yazacağım diye telef oluyorum. Ne diyor bak bakalım bak.
aşkına? Önce yazacağım diye telefon. Bu arada, bu arada kötü bir şey söylemek istemem ama hayvanlar telefonu. Allah'ım hiç iyi değilim ya Rabbim. Ya Rabbim hissedebiliyorum geliyorlar. Bak çok ciddiyim, hissedebiliyorum geliyorlar, gülmesinciler geliyorlar, his, hissedebiliyorum. Gülünce yayını kapatasım geliyor, bilmem ne oluyor, gülmesin etmesinciler geliyor, hissedebiliyorum.
Boş boş bakıyorsun yüzüme.
Köklerinden diğeri, köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Arkadaşlar madem orta tabanınız var, dikkatlice bakın. Acaba bu kale nasıl olacak da olacak? A eksi C bölü iki olacak bir görev.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok.
Of.
Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar.
Geleneğimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
Avusturya kralı kimdir?
Avusturya kralıdır.
Vay canına! Ne diyor bu?
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Nitekim burada vallahi boşuna oturuyor. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare.
Ya bu ne? <laughs> Niye bu kadar sinirleniyorsun? <laughs> Allah'ım yardım et. Kendimi toplayabilirim. <laughs> Kendimi Hatırlıyorsunuz bana aynı sinir krizi. <laughs> Bana nasıl geçecek bu? Biliyorsunuz ki bana aynı gülme krizi şeyde gelmişti. Sevgili Özgür Turhan'ın kargosunu bekleyenler videosunda.
Arkadaşlar A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı elimizde?
Yani kendimiz olmasak yemin ediyorum. Of. Ay. Hocam tuvalete gidebilir miyim? <laughs> Allah.